Arkadaşlar merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kaldık? Okul uyumla ilgili kavramlarda kaldık. Bunları inceleyeceğiz. Efendim burada alt başlıklarımız var. Nedir bu alt başlıklar? Efendim burada neye bakacağız? Okul olgunluğu, okul reddi ve okul hazır bulunuşluk ana başlıkları adı altında bunu sınıflayacağız ve bunlara bakacağız arkadaşlar. Burada özellikle şuna dikkat edelim. Okul olgunluğu ile okula hazır bulunuşluk kavramları ya birbirinin yerine kullanılabilir zaman zaman. Bunun sebebi işte çocuğa yeterince odaklanmadığımız için olur. Mesela halbuki bakın şurayı söyleyeyim. O olgunluk çocuk ile yakından ilgiliyken hazır bulunuşluk çocuktan başka birçok etkenle de ilgilidir. Buna dikkat edeceğiz. Bakın olgunluk çocuk ile ilgiliyken hazır bulunuşluk çocuktan başka etkenlerle de ilgilidir sevgili öğretmenler. Buna lütfen dikkat edin. Hemen geçelim. Şimdi okul olgunluğuna bakalım. Arkadaşlar okul olgunluğunda nelere bakıyoruz? Şimdi çocukların fiziksel, zihinsel, sosyal, duygusal olarak ilkokula hazır olma durumudur. Bakın bütün gelişim alanlarıyla hazır olma durumudur. Buna ne diyeceğiz? Bütüncül diyeceğiz değil mi? Bütüncül olarak okula hazır olma durumudur. Okul olgunluğu çocuğun ama dikkat edin. Ben burada mesela çocuğun birden çok beceri edinmesiyle ilgili bir durum vardır. Fakat çocuklar öğrenebilme olgunlukları ile ilgili değildir bu durum. Yani okula adapte olmaları için gerekli becerileri de içeren okula uyumlarını kolaylaştıran bir kavramdır arkadaşlar. Peki biz okul olgunluğunda neyi vurgulayacağız? Okul olgunluğunda vurgulanması gereken nokta, bakın şunu diyorum. Çocuğun kendisiyken odaklandığımız düşünce de yapması ve edinmesi gereken becerilerdir arkadaşlar. Vurgulanması gereken nokta çocuğun kendisi. Efendim odaklanılan düşünce ise yapması ve edinmesi gereken becerilerdir. Lütfen çok dikkat edin buraya arkadaşlar. Sonra efendim okula başlayan bir çocukta olması gereken özelliklere bir bakalım. Bunlara göz atalım şimdi. Burada neler var? Şimdi bir çocukta biz ne istiyoruz? Ya belirli süre oturabilmesi dikkate toplayaması. Bakın bu kaç dakika? 3, 5, 7, 10 değil. Ya belirli bir süre oturabilmesi gerekir. Verilen ödev ve sorumlulukları tamamlayabilmesi, bunları yerine getirebilmesi, sorumluluk sahibi olabilmesi gerekir. Bu önemlidir. Efendim el göz koordinasyonu yeterli seviyeye ulaşması. El göz koordinasyonu deyince aklınıza ne gelecek? Kalem tutma gelecek. El göz koordinasyonu en önemli. Bakın kalem tutma. El göz koordinasyonu için çok önemlidir. Kalem tutma sevgili arkadaşlar. Sonra efendim bakım verenden ayrılabilmesi. Neye girer bu? Güvenli bağlanmaya. Değil mi? Güvenli bağlanmaya girer. Burada unutmayın, bakım verenden ayrılma diyorum ben burada. Anne baba değil. Bakım veren, o detay önemli. Efendim kim olduğunu keşfedebilmesi. Tabii bu yavaş yavaş olacak. Özellikle fallik dönemde daha çok soruların cevapları aranır. Efendim bireysel kimliğini yavaş yavaş oluşturur. Artık oluşturmaya başlar. Çok fazla bağımlı değildir.
Kendi zevkleri vardır. Buralar önemlidir. Efendim kuralları ve nedenleri anlayabilmesi, kendini ifade edebilmesi. Tabii ki kurallara sahip olması, nedenlerini anlayabilmesi, ifade edilmesi gerekiyor. Buralarda çocuklarla biz kuralları beraber oluşturmamız gerekiyor çocuklarla beraber. Efendim tuvalet kontrolünün sağlanması. Bakın burada tuvalet kontrolü genelde birincil enürezise dikkat ederiz. Sebebi şu. Şimdi diyelim ki bir çocuk okula başlayacak. Çocuğumuz kaç aylık olsun? Efendim 58 aylık olsun. 58 aylık bir çocuk arkadaşlar okula başladığında tuvalet kontrolünü sağlamıştır. Tamam mı? Çünkü anal kasları gelişmiştir, olgunlaşmıştır ve tuvalet kontrolü sağlamıştır. Daha sonra efendim diyelim bu çocuğun ilerleyen süreçlerde yani yaklaşık 61 aylıkken okul öncesi için bahsediyorum burada. Efendim kardeşi olsun. Kardeşi olduktan sonra yaklaşık 67. ay kadar, o 5 aylık süreçte diyelim, 67 aylık sürece kadarki dönemde. Bakın 58 ay okula başlangıç bu arada. 58. ay tuvalet kontrolü kazandığı ay değil. Okula başladığı 58 aylık değil. Ve sonra 61 aylıkken çocuğumuz efendim bir kardeş olsun. Ve 67. ay kadar ki geçen o 6 aylık süreçte biz şu özellikleri göreceğiz. Efendim altına kaçıracak, altını ıslatmaya başlayacak vesaire gibi. Bunlara artık biz ikinci enürezis diyeceğiz. Tamam mı? Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi bakın buradan sonra altını ıslatmanın sebebi neydi? Gerilemeydi artık arkadaşlar, değil mi? Bundan sonra altını ıslatmasının sebebi nedir? Gerilemedir arkadaşlar. Lütfen dikkat edin buna. Efendim sonra iletişim kurması, öz bakım becerilerinin bir kısmını kendi başına yapabilmesi. Arkadaşlar buradaki öz bakım becerilerinden kasıt ya çocuk okuldaki dağınık oynadığı oyuncakları bile kaldırıp rafına koyuyorsa bu bizim için öz bakımdır. Efendim ayakkabılarını çıkarıp dolabına koyuyorsa öz bakım becerisidir. Size gelip günaydın demesi, iletişim kurabilmesi önemlidir. Bakın mesela arkadaşlar aşırı kurallaştırmada böyle bir durum vardır ya da eksik kurallaştırma. Mesela eksik kurallaştırma örneği vereyim size. Şimdi eksik kurallaştırmada şöyle bir şey var. Çocuk sadece evde uyanan annesine günaydın der. Okula gittiğinde öğretmenine günaydın demez. İletişimdeki böyle bir problem yaşatabilir bize. Niye? Sadece ona günaydın denileceğini düşünür. Genellemesi gereken yere genelleyemez arkadaşlar. Ama buna dikkat edin. Bu sayfa önemli açıkçası. Böyle geçelim. Şimdi efendim gelelim diğer kavramımıza. Nedir diğer kavramımız? Okul reddi arkadaşlar. Okul reddine bakalım şimdi. Böyle kalemimi alabilirsem. Arkadaşlar okul reddi. Ya şu cümleyi her okuduğumda gülüyorum. Yani bu cümle önemli. Neydi okul reddi? Efendim bir çocuk var. Okula gitmekte veya bütün gün, bakın okula gitmekte veya bütün gün sınıfta kalmakta zorluk çekmesi olarak tanımlanır.
Es verdim. Dediniz mi? Aa hocam ben. Aynen hocam bu biz falan diye cümleler kuruyorsanız sizde de okul reddi var arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Kursa gitmekte, online derse oturmakta, YouTube'da video izlemekte zorlanıyorsanız, bu sizi zorluyorsa okul reddidir bu. Onun haberiniz olsun. Ben burada bakın çocukların bakış açısıyla okul dış dünyayı temsil eder arkadaşlar. Çocuklar dış dünyaya okul diye gözüyle bakar. Çünkü neden? O güne kadar evde mikro sistemi okul ev çünkü. Artık ikinci mikro sistemi vardı. Bunun adı okuldu çocukların, değil mi? Burada efendim evde deneyimleyemedikleri farklı bir gerçeklik turu vardır artık okulda burada evde deneyimleyemediği. Çünkü niye? Yani daha geniş bir sosyal hayat var. Evde işte anne, baba, belki kardeş. Hadi büyük anne, büyük baba, dayı, teyze olsun. Günümüzde çok ama olsa bile 7-8 kişi. Okulda 20 tane farklı karakter, öğretmen, işte kapıdaki görevli, işte müstahdemler, müdür, birçok kişiyle karşılaştık arkadaşlar. Onun için farklı bir deneyimdir. Efendim daha önce değindiğim gibi ilk kez evlerinden ayrılarak farklı ve daha geniş mikrosisteme giren çocuklar olan kültürel, sosyal ve duygusal anlamda ve akademik anlamda zorluklarla karşılaşabilirler arkadaşlar. Böylesi bir durumda çocuklar okul reddi davranışı sergileyebilmektedir. Unutmayın lütfen, okul reddi davranışı için çocuklarda işte efendim kültürel, sosyal veya duygusal veya işte akademik şekilde zorluk olabilir arkadaşlar. Tabii bunda olgunluk da etkilidir. Çocuk yeterli olgunluğa ulaşamazsa okul reddini gösterir. Yine bunu unutmayacağız. Efendim okul reddi davranış biçimi aşamaları, davranış biçimi aşamaları bunlar. Bunlara dikkat edelim. İşte okula devamda stresli olma, devamsızlık yapmaktan memnuniyet duymadan başlayıp uzun süre için okula gitmemeye başlar kadar devam eden süreçtir. Burada mesela şöyle olur. Üniversitede bunu bilirsiniz. Mesela vizelere birden biri gelir. Kimse tanımaz mesela. <laughs> Yani çünkü o arkadaş o dönem hiç gelmemiştir. Birden vizelerde yanınızda görürsünüz ve sizden not falan ister bir üstüne. <laughs> Okul reddi aşaması son aşaması odur arkadaşlar. En sonunda okulu bırakır zaten. Ya önce belirli süreçine gitmez, vizede gelir, sonra da okulu bırakır zaten. Efendim sonra peki okul reddi davranışı sergileyen çocukların özellikleri nelerdir arkadaşlar? Şimdi bunlara dikkat edeceğiz. Ben buranın oldukça önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Okul reddi davranışı gösteren çocukların özellikleri. Bunun dikkat edilmesi gereken bir başlık olduğu kanaatindeyim. Neden şu? Bakım verenden bakın, bakım veren anne olur, baba olur, ya dede olur, amca olur, işte teyze olur, bakıcı olur. Bunlardan ayırma korkusu arkadaşlar. İşte güvenli bağlanamayan çocuklardaki problemler bunlardır daha çok. Tamam mı? Güvenli bağlanamayan çocuklardaki sıkıntıdır. Güvensiz bağlanmadır yani. Efendim sonra okula gitme düşüncesinin aşırı korku hali veya öfke nöbeti oluşturması ve buna karşı direnme mazeret sunmadır arkadaşlar. Şimdi burada nedir? Bakın yeğenlerimden örnek vermiştim değil mi ben size? İşte abim böyle anlattı. Çocuklar okula gitmedi korktu arkadaşlar. Bakın bu nedir? Okula gitme düşüncesinin korku hali. Gitsem okul müdürü beni dövecek mi? Öğretmenden böyle korkuyorum düşüncesidir arkadaşlar. Sebebi açıklanamayan baş ve karın ağrısı. Hemen söylediniz bunu. Söylediğiniz nedir bu? Bedenselleştirme. Selleştirme öyle değil mi? Ya da somatizasyon.
Değil mi? Ya annelerimizde çok vardır. Değil mi? Ya, gelir karnım ağrıyor. Yani neren ağrıyor? Karnım ağrıyor. İşte böğrüm ağrıyor. Döşüm ağrıyor diye kelimeler var değil mi? Onların ne olduğunu bulamadık hala. Nerenin ağrıdığını. Bu tür ağrılar olabilir. Sonra efendim akranlar tarafından soyutlanma, hırpalanma korkusu. Ya akran zorbalığına maruz kalabilme korkusu vardır. Burada bu şundan kaynaklanır. Şimdi günümüzdeki site hayatındaki çocuklar ya apartmanda çocuk mesela aşağı indi, efendim bir okulun adını söyler. Ya der ki ben Atatürk İlkokulu'na gideceğim. Aynı binada böyle boğaç gibi <laughs> kalıplı bir çocuk olabilir. Mesela şöyle yani şöyle şişman bir çocuk olabilir mesela. Bizimki de böyle minik. Bizimki de böyle minik bir şey olsun. Bu arkadaş korkar, zorbadır da diye biraz diyelim. Efendim arkadaşlar konuşurlar. Ben işte bu okula gideceğim. Bu korktuğu çocuk, hırpalanacağını düşündüğü çocuk da okuldadır. Efendim çocuk ben merkezde. Çocuk onunla kendisinin aynı sınıfta olacağını düşünüyor. Çünkü okul kavramı, okul şeması tam netleşmemiştir. Okula gittiğinde onun soyutlayacağını, hırpalanacağını korkusu vardır onda. Ama oysa ki bu belki dördüncü, üçüncü sınıfta, bu daha birinci sınıfa gidiyor şeklinde bir bilgi ilk başlarda sahip olmaz. İşte okul uyumda bunları aşacaktır. Efendim sonra öğretmen tarafından cezalandırma işlediği düşük benlik kaygısı vardır. Arkadaşlar öğretmen çocuktaki ilk şeması sevilen bir şemadır. Ama aile içindeki dediğim gibi anlatımlardan, tutumlardan ya da çevresinde duyduğu öğretmen figüründen çocuk etkilenir ve ona karşı endişe duyar. Bakın yani ilk başlarda çocuklar öğretmenlerine karşı endişe duyarken cezalandırma endişesi, düşük benlik kaygısı ya da hatta şöyle şey hatırlıyorum ben, yeğenlerim böyle diyor bazen. Öğretmenimi üzmek istemiyorum düşüncesi varken günümüzde görüyorsunuz arkadaşlar öğretmenlere karşı böyle bir tane çocuk vardı, video çıkmıştı değil mi? TikTok videosu çekiyordu galiba. Öğretmene böyle kafasıyla oynuyordu falan filan. Şu an bu durum. Yani o çocuğa mesela lise öğrencisi büyük ihtimalle. Yani aşağı yukarı 6, 7, 8, 10. 10 yılda diyelim o nasıl geldi 10 yılda o hale? Başlangıcında öğretmenle nasıl davranması gerekeceğini düşünürken şimdi o davranışı yaptırması çok enteresan gerçekten. Neyse. Efendim doğuştan gelen aşırı duygusal tepkisellik, çekingen bir mizaca sahip olma yine burada önemlidir arkadaşlar. Bunlara yine dikkat edeceğiz sevgili öğretmenler. Efendim sonra okul uyumu etkileyen faktörler var burada. Arkadaşlar yine burada da bu videoyu bitireyim ben. Videolar çok uzun yapmak istemiyorum. Sebebi sıkılmayın diye kısa kısa videolar şeklinde. Belki video sayısı çok olabilir ama biraz daha kısa yapacağız. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sizleri kucak dolusu selamlar ve sevgiler. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz.